Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, dur ödüllere bakalım. Arkadaşlar şimdi o kadar mutluyum ki. Şimdi arkadaşlar dur şu şeyi kenara çekeyim bir arkadaşlar. Çekeyim. Şimdi arkadaşlar ben en son Frank'i alıyordum. Arkadaşlar.
Great time for more humiliation.
Ay dur. Bak ben en son arkadaşlar Frank'i alacaktım. Ama arkadaşlar şimdi hani yeni karakter beri var ya, ben bunu tıklayayım ve size gösterebileyim varsa hala. Dur değiştir. Nasıl değiştiriyoruz ki bilmiyorum ama dur değiştirdik.
Great time for more humiliation.
Açmaya devam ettim. Arkadaşlar yoksa kapanır. Şimdi ben Frank'i alırken yanda şey dedi.
<laughs> My calculations are always correct.
Öf, sus bir Karl ya. Allah'ını seveyim, sus bir Karl. Heh. Şimdi arkadaşlar ben Frank'i satın alırken şurada Berry dedi ki beni açmak ister misin? Hemen açmak için 22 elmas gerekiyormuş. Ama benim 3 kaldığı için arkadaşlar yapamayacağım. O yüzden şimdi bir görevlerimize bakalım bir. Acaba şey yapsak mı? Şu iki görevi yapalım arkadaşlar. Bir takımda 5 maç yap. Tamam o zaman. Dur çift hesaplaşmaya yapalım arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Dur şunları açayım da para gelsin. Yani GP gelsin. Arkadaşlar indirimi kaçırmadan hemen Brawl Pass'ı almak istiyorum. Şunu almak istiyorum, Brawl Pass Plus. Ama çok pahalı hocam. Çok pahalı. Neyse arkadaşlar dur biz tamamlarız. Arkadaşlar. Çünkü bizim gücümüz yenilemez. Arkadaşlar biz bir aileyiz biliyorsunuz. Ama düştük 447'ye. Neyse hadi başlayalım hadi ya. Çok önemli. Çok oyaladım.
Melodians, are you ready to rock?
Aha, yanımda Edgar var arkadaşlar. Galiba şanslıyım biraz. Evet. Yanımda Edgar var. Şuraya atacağım. Melody ile de iyi oynuyorum ha. Bir tek ben mi Melody ile çok... Allah belanı versin bu. Niye Edgar'ı öldürdün? Bunun mayınlarına dikkat edek arkadaşlar. Her taraftan çıkıyor. Evet, doğurdum seni. <laughs> Arkadaşlar ben bir şey merak ettim. Takım arkadaşımız gittikten sonra biz karnımızdan mı doğuruyoruz? Aha Edgar.
Worst, don't let it get to your head.
Allah Allah belanı versin. Tamam, yine de iyi arkadaşlar. Evet. Keşke Edgar gelmeseydi. Çok toksik çünkü. Tamam o zaman. Arkadaşlar. Aç. <gasps> Oha! Arkadaşlar efsanevi geldi. Yuh! Arkadaşlar ilk defa efsanevi star hediyesi geliyor bana. Aç. <laughs> Ya. Ama niye hocam, niye? Niye? Niye ya, niye? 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 Bir karakter çıkmadı. Bir karakter çıkmadı oğlum ya. Bir karakter çıkmadı.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Poco falan saldıramıyor ama. Ama bende Poco var. Aha Dynamike geldi. Kaç kaç.
Unexpected.
Çırpınma Selen kaç. Çırpınma Selen. Emz var. Kaç. Şu kendimizi belli edek. Space. Allah belanı versin Edgar. Ölmemeye çalışacağım. Ölmeyeceğim. Melodi olmak benim suçum galiba. Hiç bilmiyorum. Geldim. Hadi hareket et. Heh.
Worst concert ever.
Hayır. Ems. Olamaz. Çok kötü. Oy. Ems.
Ben Emz'le ustalık seviyesine ulaştım arkadaşlar. Efsane 5 star hediyesini açınca arkadaşlar iki tane karakter geldi. İki tane kostüm, bir tane de hiper şarj geldi. Allah ekber, Allah ekber. Deşellallah.
선 넘네.
Allah belanı versin Colt. Veya vermesin çünkü seslendirmen öldü. Tamam ama karakter hasarı çarpar.
Hey, Brawl Stars, never stop sparkling.
Bence. Tamam, yine de 7 kupa da iyi ki ikinci sırada olmak da iyi. Ama 7 kupamı alınır.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Bu gelecek sonraki hedefte arkadaşlar. 2000 şeye ulaşmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. 925 alacağım yani. Frank'i de hemen açabilirim o zaman. Berry'i açıyorum.
Turbo time!
Ama arkadaşlar haksızlık. Ama haksızlık. Berry'i veriyor, Drago'yu vermedi. Ulan haksızlık ya, haksızlık. Bana ne, bana ne, küstüm. Küstüm, ben özle küstüm. Tamam neyse hadi savaşa hadi. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Robux isteyenler adını yorumlara 100 kere yazsın arkadaşlar. İlk 100 kişi ay ilk bir kişi 100 kere Roblox adını yazarsa arkadaşlar ona arkadaşlar 1000 Robux veriyorum. Onu söyleyeyim. Hatta 1000'in altında da Robux verebilirim ne kadar istiyorsa ama 1000'in altında onu söyleyeyim.
Melodious, 탈덕 안 돼.
Ay. Öleceğim. 4, 1, 2, 3. Arkadaşlar efsanevi çıkardım ya. Tekrar çıkar inşallah efsanevi. Doğur beni hadi. Heh, doğdum. Karı doğurdu. Oy.
This was rehearsal, right?
Ah öldüm tekrar. Ölme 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 Lola ölme. Yakalanmıyor onlar, şaka yap. Frank. Ben seni Berry ile öldüreceğim, haberin olsun. Berry gelince seni öldüreceğim. Doldur beni. Do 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 do.
미쳤어?
Was rehearsal, right?
Öldüm. Allah belanı versin. 3 kupam gitti.
Big shout out to all my melody minions.
Great. Time for more humiliation.
19 elmas daha gerekiyor. Öf ya. Bak bu sefer arkadaşlar tek hesaplaşma yapalım. Tek hesaplaşma. Aha. Çünkü neden olmasın? Ve nişan alacağım. Ulti kullanacağım. Süperimi kullanacağım. Hiper şarj kullanmak istiyorum. Ama melodi sıçtım, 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 sıçtım. Arkadaşlar iki tane El Primo, bir tane Edgar, bir tane Frank var. O yüzden sıçtım. Ben sıçtım. Hayatımın ta orta yerine sıçtım. Allah belanı versin Nita. Ya bir git. O benim. Hayır. Edgar git bir başımdan ya başımdan. Sıfır kupamı kasır AMK.
My check.
Bir türlü kazanamıyoruz arkadaşlar ya. O zaman bari kalecinin rüyası oynayak. Arkadaşlar ben iki tane harita kurdum, daha onaylanmadı, çıkmamış. Dünün dünün. Bizim takım güçlü, evet. Diğer takım fakir.
Gonna rise to the top. Watch my energy.
Ay. Hayır. Hayır. Allah belanı versin. Sinini. Sinini ne lan?
Melodian.
I will rock.
Got.
Melodians.
I don't trust to impress.
I will. Şimdi I love Melody.
Harmony brings melody.
Benim karakterim Melody. Evet. Mantık hatası. Benim karakterim Melody ve çocuğun adı nasıl?
Concert ever. Stars never stop sparkling.
Allah belanı versin Jesse'nin makinesi. Allah inşallah seni çarpar Jesse'nin makinesi.
Yo-yo, stand by.
Jesse'nin makinesi Allah inşallah seni çarpar. Bak ama ya.
506.
Big shout out to all my melody minions.
Arkadaşlar hasar verirsem dur. Arkadaşlar dur, başka bir şey seçeceğim. Aşamalı. O arkadaşlar sıradaki aşamalıya çok az kalmış. Neyse biz video bitirelim. Hadi lan Melody. Melody bye bye desene.
Time.
Dur. Hepini ay.
Garbage
Ben de başlatıyorum sanki. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.